Yeni bir videodan hepinize merhaba arkadaşlar. Bildiğiniz üzere son günlerde ortalık çok güzel değil arkadaşlar. Herkesin kafasında soru işaretleri var, herkesin sıkıntıları var. Bunlardan birisi de tabii ki fiyatlar arkadaşlar. Bugünkü videomuz aslında böyle birazcık sohbet gibi olacak. Fiyatlardan konuşacağız. Genel arkadaşlar böyle her şeyin fiyatı çok fazla artarken tabii ki bizim konumuz olan evcil hayvan ürünleri, kedi mamaları, köpek mamaları da piyasada arkadaşlar çok fazla pahalandı. Bugün bu pahalılıktan konuşacağız. Ne yapabiliriz bundan konuşacağız. Niye pahalanıyor bu kadar bundan konuşacağız. Her şeyi sizlere elimden geldiğince detaylı ve samimi bir şekilde anlatmaya çalışacağım ve biz ne yapabiliriz burada? Bundan bahsedeceğim. Arkadaşlar bu videoyu çekmeme karar vermemin sebebi benim bildiğiniz üzere online bir pet shop'um var. Ben de kedi köpek mamaları, kuş yemleri vesaire bunları kendi mağazamda satıyorum arkadaşlar. Ben de bu alanda küçük bir tüccarım denebilir. Ticaret yapıyorum ve otomatik olarak benim de fiyatlarım yükseldi. Ve bu fiyatların yükselmesinin üzerine ben bu arada fiyatların yükseleceğini de önceden haber verdim sizlere. Instagram'dan story attım. Dedim ki bakın bu saatten sonra gece şu saatten sonra fiyatlar artacak. Ona göre davranın. Ve gerçekten de o saate kadar bekledim. Fiyatları arttırmadım ki ihtiyacı olan varsa fiyatlar hazır uygunken satın alsın. Daha sonra yüksek fiyatlara kalmasınlar ki ben fiyatları arttırdığımda birçok kişi, birçok satıcı çoktan fiyatlarını zamlandırmıştı. Ben bilerek bekledim. İhtiyacı olan alsın dedim, ondan sonra zamlandırayım. Ve bu zamlardan sonra bir yorum geldi arkadaşlar. Yani ürünleri satın alan bir kişiden Trendyol yorumu geldi. O ürüne yorum yapılıyor ya. O yorumdan sonra bu videoyu çekmeye karar verdim. Başta size yorumu okumak istiyorum. Ekrana da koyacağım. Yorumun bir güzel kısmı var, bir de kötü kısmı var arkadaşlar. Ürüne 4 yıldız vermiş arkadaşımız. MyCat'in yetişkin kedi mamalarından bir tanesini almış. Volipet'i YouTube'da keşfettikten sonra kendisine güvenerek ondan aldım. Memnunuz. Şimdilik bir sıkıntı yok. Kedim yememezlik yapmadı. İçeriğinden dolayı MyCat markasını özellikle tercih ettim. Yalnız ben aldığımda 2 kilogramlık mamaların fiyatları 110 TL idi. Geçenlerde 98'e düşmüştü. Şimdi baktım 180'den 149'a düşmüş görünüyor. Yakıştıramadım doğrusu Volipet'e. Müşterilerin güvenini suistimal etmek derim ben buna yazmış arkadaşımız. Aynısını başka bir mamaya daha yapmış. Yani iki mamayı da satın almış. Ben o arkadaşa buradan cevap vermek istiyorum. Şimdi öncelikle kedinizin mamayı severek yemesine sevindim. O konuda hiçbir sıkıntı yok. Mamanın fiyatı 110 TL'ydi. Sonra bir ara 98'e falan düştü. Orada şey oldu. İşte Trendyol kampanyaları geldi. Trendyol bizde komisyon indirimleri yaptı vesaire. Biz de fiyatları birazcık geriletebildik. Ama sonrasında ne oldu arkadaşlar? Ülkemizdeki dolar kuru maalesef çok hızlı bir şekilde yükseldi. İnanılmaz derecede arttı ve biz de bunun üzerine zam yapmak zorunda kaldık. Zam yapmanın, yani bu mama fiyatlarının bu kadar artmasının şimdi 110'dan 150 TL'ye çıktı. Ben size bunun arka planını komple anlatayım. Ne oluyor ne bitiyor. Her şeyi tüm açıklığıyla anlatıyorum. Şimdi bu mamalar arkadaşlar, bu mamaların pahalanmasında sizin hiçbir suçunuz yok. Benim var mı? Bizim gibi işte bu işin ticaretini, perakendesini yapanların bir suçu var mı? Bizim de hiçbir suçumuz yok. Toptancıların suçu var mı? Toptancıların da bir suçu yok.
Toptancıya üreten fabrikanın bir suçu var mı? Fabrikanın da bir suçu yok. Peki suçlu kim? Suçlu arkadaşlar bunları alıp satan kimsenin değil. Bu mamayı alıp satan olabilir, şekeri alıp satan olabilir, unu alıp satan olabilir. Bunların hiçbir suçu yok. Ben bizzat tüm sürece şahit oldum. Burada hem fabrika tarafında hem toptancı tarafında hem kendi tarafımda. Dolar artar artmaz fabrikanın maliyetleri çok fazla yükseliyor. Fabrika hemen maliyetini hesaplayıp zam koyup toptancıya mail atıyor. Toptancıdaki kargaşayı gördüm ben. Yani adamlar oturmuşlar cayır cayır biz ne yapacağız diye fiyat hesaplamaları yapıyorlar. Biz bu işin altından nasıl kalkacağız diye fiyat hesaplamaları yapıyorlar. Adam diyor ki benim bir gündeki zararım 1,5 milyon. Şimdi 1,5 milyon zarar ne demek? O toptancıda 10 tane 15 tane personel ekmek yiyor. Ailesine ekmek götürüyor. Bunların maliyetinin bir şekilde çıkarılması lazım. O ailelere ekmek gitmesi lazım. Onlar ne yapıyorlar? Hemen zam yapıyorlar. Fiyatların üstüne koyuyorlar. Fiyatlar toptancıların dağıttığı bizlere, perakendecilere geliyor. Perakendecilere bir fiyat geliyor. Ah, sattığım mamanın fiyatı bir olmuş, senin sattığın fiyat. Burada ne yapacaksın? Sen de o ürünü zararına satmamak için, ki sonuçta sen de buradan ekmek yiyorsun, onun fiyatını arttırmak zorundasın. Burada benim suçum var mı? Burada güvenle ilgili bir problem var mı? Burada toptancının suçu var mı? Burada fabrikanın suçu var mı? Burada kimsenin suçu yok arkadaşlar. Burada bu fiyatların artmasına asıl sebep olan kimse onu suçlayacaksınız ki bu sadece kedi mamasında, köpek mamasında değil. Şimdi ben sizin karşınızdayım. Bana gelip atar yapabiliyorsunuz. Yorumlarda klavye başından yazabiliyorsunuz. Videonun altına yazabiliyorsunuz. Mesajda yazabiliyorsunuz. Ben birebir sizin samimiyetinize inandığım için bunları muhatap alıyorum, konuşuyorum, cevap vermeye çalışıyorum veya bu şekilde videoyla herkese bir cevap ulaştırmaya çalışıyorum ama şimdi aynı tepkiyi gidip bir markete verebiliyor musunuz ya? Ben mamanın fiyatını 110 liradan 150 liraya çekmişim. Ne yapmışım? %40 bile değil, %30 zamlandırmışım. Marketteki bir ürünün fiyatı iki katına çıkmış. Gidip sen BİM'e bağırıyor musun mesela? BİM'e diyor musun ben BİM'e güvendim aldım, BİM benim güvenimi sarstı diye oradaki kasiyere, oradaki BİM'in sahibine şey yapıyor musun? O adamın suçu var mı? O adamın da suçu yok. Yani bu yorumun bu kısmı çok saçma geldiği için bunları konuşuyorum. Ki şöyle söyleyeyim. Ben zam fiyatlarının her iki tarafına da şahidim. Buradan tüm samimiyetimle bunu söylüyorum. Bana gelen zam oranı kadar ben mamalara zam yapsaydım fiyatımı 200 liraya çekmek zorunda kalırdım. Benim aldığım ürünlerin fiyatı, bakın benim aldığım ürünlerin fiyatı iki katına çıktı. İki katı gerçekten çok büyük bir rakam. Ben mamayı 110 liradan 150 TL'ye çıkarttım, 149 TL'ye çıkarttım ve çok daha az para kazanıyorum. Yani bu zamı yapmamın bana hiçbir faydası yok. Gerçekten hiçbir faydası yok. Keşke elimden gelse de ben bu mamayı 30 liraya satsam. Memnun olmaz mıyım? Olurum. Ben bu işin ticaret kısmındayım, tüccarlık kısmındayım ama aynı zamanda bir müşteriyim. Tüm ticaret yapan insanlar aynı zamanda bir müşteridir. Fiyatların artmasının onlara çok bir faydası yok arkadaşlar. Ben bu mamayı sattığım kadar Aynı zamanda satın alıyorum. Ben bu mamayı başkalarının kedilerine gönderdiğim kadar kendi kedilerime veriyorum. Dışarıdaki kedilere veriyorum. O yüzden keşke 50 liraya düşse, keşke 30 liraya düşse, keşke 20 liraya düşse bu mamaların fiyatları. Gerçekten fiyatının artmasının bana hiçbir faydası yok. Aksine çok büyük zararı var. O yüzden bu yoruma istinaden bu söyleyeceklerimi sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. İnşallah bu durumlarda geçer, bu durumlarda düzelir de fiyatları tekrardan geriye çekebiliriz. Şimdi bizim burada ne yapmamız gerekiyor? Öncelikle herkesin bir bütçesi var, değil mi? Herkesin aylık bir kazancı var, aylık harcayabileceği para var. Bu artışların etkisi insanın bütçesine göre etkileniyor. Yani kimisi çok kazanıyor, bu artışlardan hiçbir şey etkilenmiyor. Çünkü onun o mamaya verdiği 100 lirayla, 200 lirayla, 500 lirayla, 1000 lirayla etkileneceği bir durumu yok arkadaşlar. O arkadaşlar için hiçbir şey demiyorum. O arkadaşlar normal düzeninde devam edebilir. Kedilerine ne veriyorlarsa, ne şekilde bakıyorlarsa istedikleri gibi bakabilirler arkadaşlar. Benim söyleyeceklerim bu artışlardan etkilenebilecek insanlara, yani bütçesi bunu kaldıramayacak insanlara. Ben kedilerin her zaman kaliteli mamayla beslenmesinden yanayım. Ama şu süreçte arkadaşlar olağanüstü bir hal yaşıyoruz. Çoğu insan buna alışacak ama bütçesi bu konuda çok etkilenen insanlar olacak. Burada ben her zaman dediğim gibi premium mamayla, kaliteli mamayla besleme yanlısı olsam da maalesef bazı insanlar besleyemeyecekler ve birazcık daha alt segment mamalara kaymak zorunda kalacaklar. Maksimum mamayı veremiyorsan verme, işte en iyi mamayı alamıyorsan kedi besleme gibi bir durum söz konusu değil. Orta segment verebiliyorsanız orta segment verin arkadaşlar. Ben o yüzden bütçeniz yetersiz arkadaşlar bir segment aşağı inmenizde herhangi bir sıkıntı görmüyorum. Bir süreliğine arkadaşlar en azından ortam düzelene kadar, piyasa düzelene kadar kedilerinizde eğer bütçeniz sıkıntıya giriyorsa, bakın burayı özellikle vurguluyorum. Bütçeniz sıkıntıya giriyorsa mamada bir segment alta inebilirsiniz arkadaşlar. Piyasa düzeldiğinde tekrardan üst segmentlere çıkarsınız. Orası ayrı bir durum. Çok uzun süre alt segment bir mamayla beslerseniz kediyi size daha büyük bütçe sıkıntısı olarak dönecektir. Nasıl dönecektir? Veteriner kliniği masrafıyla dönecektir. Başka nasıl yöntemler izleyebiliriz? Zaruri ihtiyaçlar var. Şimdi onlardan bahsedeyim size. Bir kedinin zaruri ihtiyaçları nelerdir? Mama, kum ve malt. Benim için arkadaşlar kedinin zaruri ihtiyaçları bunlardır ve bunların mutlaka alınması gerek. Bütçemizi bunlara ayırıp diğer şeylerden birazcık kısabiliriz. Nasıl kısabiliriz? Kedimize süslü bir mama kabı alacağımıza, ki mama kabı fiyatları bile şu an 50 TL, 60 TL, 100 TL çeliğine göre. Mama kabı almayız, evdeki porselen tabağımızla veririz. Onun yerine mamanın kalitesini arttırabiliriz. Ürünleri ithal almayız, Türk ürünlerine yöneliriz. Malt vereceğimizde kedimize Trixie'dir, Gimket'tir, böyle en üst markalara yöneleceğimize ne bileyim Nova'dır, Biofelin'dir, bu tip markalara yönelebiliriz ki bunların fiyatları birazcık daha uygun oluyor arkadaşlar. Zevk için olan harcamalardan kaçabiliriz. Nedir? Kedi kıyafetleri, tırmalama tahtası. Tırmalama tahtasının böyle en büyüğü, oda gibi olanı, bilmem ne olanını değil de Küçük olanını alırız. 20 liralık olanını alırız. 30 liralık olanını alırız. Öbür 100 lira olanını almayız. O 100 liradan artanı ne yaparız? Bir sonraki ayın mamasına ekleriz arkadaşlar. Mama kedi için daha önemli. Başta dediğim gibi bu saydıklarımın hepsi bütçesi etkilenecekler için. Bütçesi etkilenmeyecek insanlar, yani aylık kazancı 30 bin lira, 40 bin lira, 50 bin lira olan insanlar var tabii. Bunlar herhangi bir şekilde kedi mamasından, tarağından, şundan bundan etkilenmeyecektir. Onlar istedikleri gibi almaya devam edebiliyor arkadaşlar ama etkilenecek insanlar birazcık daha dikkat etmeli. Neyse, bu videoda sizlere anlatacaklarım bu kadardı. Fiyatların neden arttığını anlattım, nasıl arttığını anlattım ve bunda kimin suçlu olduğunu anlattım. Burada ne yapabiliriz? Bundan bahsetmeye çalıştım. Umarım video sizler için faydalı olmuştur. Yine merak ettiğiniz şeyler varsa yorum kısmında yazabilirsiniz. Onlarla ilgili video da çekebilirim. İstediğiniz şeyleri arkadaşlar mutlaka yorum kısmına yazın. O zaman arkadaşlar beni izlemeyi seviyorsanız, Hüsrev'i, Mişa'yı, Mantı'yı izlemeyi seviyorsanız videoya bir like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Beni Instagram'dan takip etmek için volipet.com.tr yazıp aratıp veya açıklama kısmındaki Instagram linkinden gelip takip edebilirsiniz. Aynı zamanda yine Trendyol mağazamın linki de açıklama kısmında olacak arkadaşlar. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.